Merhaba medyasyon severler. Bugün Facebook sayfası yaratmak konusunda sizlerle beraberiz. Muhakkak işletmenizin ya da markanızın doğru kutuda yer aldığınızdan emin olmalısınız. Doğru kutuyu seçtikten sonra kategoriler arasından da sitenizin, iş yerinizin, restoranınızın her neyse kategorisini seçeceksiniz. Biz medyasyon internet sitesi olduğu için internet sitesini seçiyoruz ve daha sonradan da ismi yazıyoruz. İsim yazarken de çok önemli püf noktalardan bir tanesi, hepsini küçük harf kullanmayacaksınız çünkü Facebook bunu kabul etmiyor. Baş harfi muhakkak büyük harf olmalı ve özellikle ünlem, efendime söyleyeyim diğer noktalama işaretlerini de kullanmamaya özen gösterin. Çünkü bunları da Facebook kabul etmiyor. Bunları yarattıktan sonra diğer adımda da sitemizle ilgili ya da iş yerimizle ilgili hakkında bölümünü dolduruyoruz. Burada şu çok önemli. Google'da iş yeriniz nasıl aranmasını istiyorsanız ya da nasıl aranıyorsa, hangi anahtar kelimelerle aranıyorsa hakkında bölümüne muhakkak bunları yazmanız gerekiyor. Bir sonraki adımda web sitemizin adresini yazıyoruz ve diğer iki şıkka da evet olarak işaretleyebilirsiniz. Biz burada sadece test yaptığımız için ben bu şıkkı hayır olarak geçeceğim. Bir sonraki aşamada bizden profil resmi isteyecek. Burada işletmenizin güzel bir markası ya da logosunun resmini koyabilirsiniz. Ya da daha kişiselleştirmek istiyorsanız sahibinin resmi de olabilir. Bir sonraki adımda da sık kullananlara ekle diyeceğiz. Çünkü bunun nedeni de kendi Facebook hesabımızdan iş yerimizin hesabına, yani sayfamıza geçtiğimiz zaman bu bizim erişimimizi kolaylaştıracak. Bir sonraki bölümde bu bilgilerin güncellenmesinden bahsedeceğiz. Siz bu sırada arkadaşlarınızı yeni oluşturduğunuz sayfanıza davet etmeye başlayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi günler. Bu arada restoran sahipleri için çok önemli bir püf nokta verelim. Facebook sayfanızın hakkında bölümüne sunduğunuz yemek çeşitlerini olabildiğince fazla sayıda yazarsanız bu sizin Facebook aramalarında sayfanızın daha görünür olmasına yardımcı olacaktır. Teşekkür ederiz. İyi günler.